Hayır Destina.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni geldiyseniz ben Destina, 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 Destina.
West side, coming from the west side.
Orada Destina gelmesi şarkısı lazım.
Tamam, ben koyarım.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Evet, şu an e, okuldayım. Servise biniyorum. Videoya evdeyken devam edeceğim.
Görüşürüz.
Herkese selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve bugün bir okul sonrası L G S için ders çalışma günlüğüm vlog çekiyorum. Az önce okuldaydım, sonra size gösterdiğim gibi işte duşa girdim, saçımı yıkadım, kuruladım, biraz bakım yaptım, öyle karışık işler. Bu arada bugün de günlerden cuma, yani okulumuzun Kasım ara tatilinden önceki son günüydü. Yani bugünden itibaren ara tatile girmiş bulunmaktayız. Ben de bu ara tatilimi verimli geçirmek istiyorum. O yüzden hemen cuma gününden ders çalışmaya başlayacağım. Bugünlük yapılacaklar listemizde duşa girmek vardı, onu tamamladım. Sonrasında kargom geldi, onu açacağım. Üçüncü olarak bayağı bir test çözmek istiyorum. O zaman hadi gün bitmeden hemen yapılacaklara geçelim. Evet, kargom şu an elimde. Ee, biraz kurcalayıp açmış olabilirim ama bakalım bedene uyacak mı? Çok güzel, çok beğendim. Ben de bu pantolonun tıpatıp aynısının gri rengi vardı, yani böyle siyah rengi vardı. Ben de modelini çok beğendiğim için bej rengini de aldım. Öyle. Kargomuzu da açtığımıza göre şimdi gidip derse başlayabiliriz. Evet, şimdi masamın başına geçtim. Önümde de bir sürü kitabım var. Fakat soru çözmeden önce bugünkü çözmek istediğim kadar sorunun hedefini bir kağıda yazacağım. Sonra da duvarıma asacağım. Böylelikle hedefimin ne kadarını çözmüşüm, ne kadarını çözememişim onu e, tespit edebileceğim.
One, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
Evet, dediğim gibi şimdi hemen e, çalışma masamın üstündeki duvara bugünlük yapacaklarımı yapıştırdım. Evet, o zaman ben şimdi test çözmeye başlıyorum. Şimdi ilk başta e, kırk tane matematik sorusuyla başlamak istiyorum. Bu arada isterseniz size kaynaklarımı da göstereyim hemen. Matematik için MUBA'nın haftalık hasat sorularından çözeceğim. Fen bilimleri için ise mutlak başarı. Bu arada siz de soru bankası bir test kitabı almak istiyorsanız bunları size kesinlikle öneririm. Ben de geçen sene yine MUBA'nın Mutlak Başarı kitabının yedinci sınıf hali vardı. Öğretmenlerimizin önerisi üzerine almıştım.
MUBA'nın Mutlak Başarı kitabını önermemin sebebi M E B kazanımları ve L G S konularıyla yüzde yüz uyumlu olması. Soruları çözerken aynı zamanda bilimsel süreç, yaşam ve yenilikçi düşünebilme becerilerinizi ölçebiliyorsunuz. Ayrıca bu soru bankalarının mobil video çözüm uygulaması, uzaktan eğitim dijital içerik desteği ve akıllı tahtalarla uyum özelliği var. Haftalık hasat sorularında ise yine L G S mantığında beceri temelli testler, her haftanın konu tekrarı, eksiklerimizi ve sıralamamızı görme imkanı, videolu soru çözümleri ve MUBA'nın optik okuması mevcut. Ayrıca tüm soruların cevapları da kare kodda. Yani sizin bir kitapta arayacağınız özellikleri fazlasıyla sunuyor. Bu kitaplarla ilgileniyorsanız size aşağıda link bıraktım. Evet, ilk olarak matematik çözeceğim. Başlıyorum.
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐
Kodu okutuyorum. Burada tüm sınıfların tüm bankaları mevcut. Bizimki haftalık hasat soru bankası. on üçüncü soru.
너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
I'm going journey, keep holding me down. Yeah. 수면 위로 비추
Tekrardan selam. Az önce matematiği bitirdim. Şimdi kendime ödül olarak biraz çilek yıkayacağım. Sonrasında ise hep beraber fen çözeriz. En son sadece çilek alacaktım. Sonra dayanamadım. Çikolata vardı buzdolabında. Çikolata aldım biraz. Sonrasında bir de <laughs> pankek buldum. Onu da aldım. Öyle ama olsun. Ders çalışırken iyi gider. Neyse, o zaman ben şimdi bir yandan bunları atıştırıp bir yandan da soru çözeceğim.
감정은 나를 대변하는 듯 작은 출렁임에도 어쩔 줄은 몰라 해요. 결의 모습 한편에 겨서가 찾아대서 얼른 검은 곰팡이가 피어나의 불수까지 뿌리 내려 뿌린 대로 걷어내야 지름 마주워 음, 별을 그거 내려봐라 괴로 이건 더 잘 괴로 음, 슬픈 꽃이 가나 yo 칼칼 키키 나를 대변하는 내 모습 소환 내 듯한.
Ben Golden Test'teki tüm soruları çözdüm ama e, bir tane soru var. Yani hepsi doğru çıktı şu soru hariç. Bu yani guaninin karşısına sitozin gelecek. Sonra sitozinin karşısına guanin gelecek.
Adenine timin, adenine timin, sonra timin adenin, sitozin guanin değil mi? Ay sitozin guanin değil mi? Cevabı B olarak gösteriyor. Neyse. Şimdi kontrol edeceğim.
또 하루 또 또 하루가 또 지나가도 내 옆에
Up and down 내 기분은 언제나 뭔가 난 이젠 그만해 가져가봐
Bir D N A'yı alırsak içeri. Şuradan şuraya kadar.
이겨내야지 all day 이겨내야지 all day 사람 사는 거 다 똑같은 거 빛나지 green all day.
오늘은 구름이 바다와 같아 깊은 더 구름이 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 흐릿해진 시야 사이로 비춘 불빛은 붉게 물들어 oh, no.
검은 그림 사이로.